Keşke. Merhaba arkadaşlar, Sevimli Balonlar kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Sıfırlar kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizler için kutumdan ne çıkacak challenge yapacağız. Burada görmüş olduğunuz gibi 10 tane farklı farklı kutumuz var. Annem bunların içerisine bir şeyler hazırladı, koydu ve biz içinden çıkan şeyi, seçtiğimiz kutunun içinden çıkan şeyi yemek zorundayız. Hangi kutuda ne var hiçbir şekilde bilmiyoruz. Bakalım ne yiyeceğiz.
Biz bazen tura diyorduk, bazen yazı diyorduk. Hep yazı çıkıyordu. O yüzden şanslım yazı.
Senin yazı mı? Tura. Ben başlıyorum. Evet. Tamam, bir daha sesi duymayın. Hangisi olsun, hangisi olsun, hangisi olsun, hangisi olsun, hangisi, hangisi?
Bununla başla.
Bununla başlayacağım.
Tereyağı.
<laughs>
Evet, tereyağı ve turşu. Tereyağı ve turşu.
Arkadaşlar iğrenç. Bakınız.
Hiç iyi bir şey yok mu bunun içinde?
Sizce bunları <laughs> ben nasıl yiyeceğim?
Yersin, zararlı değil.
Bunu ben nasıl yiyeceğim? He, zararlı değil.
Zorla bir kaşık, bir çay kaşığı yiyeceksin. Az olsa ama o kadar ye yeter. O kadar ye. Suyum var. Hiç beğenmediysen. Hislerin.
İğrenç. Tuzlu. Ekşili.
Bir de yuttu. Ay. Bu kutuyu seçmeyeceğim.
Çok kötüyüm.
Zaten.
Ay, ağzım tereyağı kokuyor.
Düşme. Bu ne?
Za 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 za. Aç bakalım.
Sadece ketçapça bakmam lazım. İlk ben bakacağım. İlk ben bakacağım.
Ne? Acılı ketçapla limon suyu.
<laughs>
Zoa. <laughs> Onu yiyeceksin mecbur olarak.
İyi bir şey yok mu bunun içinde? Bana söyleyin.
Bir dakika, bizim seçtiğimiz kutu.
İlk sonra. Bu çok fazla.
<laughs> Yüze bak.
Acı. Sadece acı. Hiçbir şey fark etmiyorum. Yanıyorum, yanıyorum.
Yanıyor Zeynep, yanıyor arkadaşlar. Zeynep zaten acılı ketçabı sevmez. Çiğ köfteyi de pek yiyemez acı olduğu için. Ay.
Hardal ile çikolata taneleri. Yani hani böyle okullarda, okul kantinlerinde satılır böyle taş gibi ama çikolata taş gibi ama içi çikolata dolu şey. Çok güzel.
Ya resmen iğrenç.
Çok sevmişti.
Hayattan soğudum ya. Ben bunu nasıl yiyeceğim arkadaşlar?
Video bittikten sonra kaldıysa
Ben bunu yiyemem. Arkadaşlar biz arada da hiç sevmiyoruz. Sevenler olabilir ama cidden hiç sevmiyoruz. Bu iğrenç bir şey. Bar çikolata tadını götürse. Ay iğrenç. Ciddiyim iğrenç. Ben...
İyi hardal koktun.
Ay çok kokuyor. Arkadaşlar çok kötüydü cidden. Yemedim, tükürdüm, yutamadım yani.
Nasıl tattı?
Ya işte hardalın tadı. Ağzım hala kokuyor. Nasıl tat olduğunu ben de bilmiyorum. Çok kötüydü. Şimdi sıra sende Zeynep. Tam ona göz koymuştum. Zeynep zaten göreceğiz, neden saklıyorsun? Hayır ya, oo, bana ne ya? Bana ne ya? Çikolata çıktı.
Topi çikolata. Hayır. Hayır, o benimdi.
Ama var orada zaten. <laughs>
Ben ikisini de yiyorum.
Ağzımın tadının gitmesi lazımdı. Resmen yıkıldım şu an. Yıkıldım ya, bu ne? Arkadaşlar ciddiyim ya. İğrenç.
Mayonez ve şalgam suyu.
Ay dram. Ya bu ne abi? Bana niye hep kötü şeyler çıkıyor? Hep tüm kötüleri ben seçtim. Sanırım hep iyileri kaldı. Bakın yani göremezsiniz. Eğersem şey olur çünkü. Cidden çok kötü ya. Mayonezi normalde çok severim arkadaşlar ama şimdi şalgamlı.
Ay baksana rengi ne güzel olmuş, karışmış ya.
Şalgam. Tabii mor mayonez ne kadar güzel.
<laughs> Dur alayım şunu. Oh.
Ay.
Bu nedir?
Za.
Bekle.
Kedi maması. Ne? Kedi maması işte. <laughs>
Ben nasıl yiyeceğim anne ya?
Hemen onu ye ve tadını bize söyle Zeynep. Seni bekliyoruz.
Zararlı değildir inşallah.
Ya zararlı olsa ne zararı olur? Küçücük bir şey, şu kadarcık bir şey.
Tadı yok.
Çiğne bir de. Bunda mı tadı yok? Arkadaşlar kedileri, hayvanlarımızı, köpeklerimizi kandırıyorlar. Tatları yok ama kokuları var. Kokularıyla kandırıyorlar, sonra yiyorsun.
Vallahi tadı yok. Ama iğrenç.
Yok mu? <laughs> Zeynep'e de kötü bir şey geldi sonunda. Hep bana geliyordu çünkü.
Hep büyük kutu aldım. Neden?
İnşallah kötü bir.
<laughs> Sonunda iyi bir şey çıktı. Ay sonunda iyi bir şey çıktı vallahi ya.
Nutella. Şimdi Nutella.
Nutella arkadaşlar, Nutella en sevdiğim, Nutella çok severim. Çok severim, severim. Hadi bakalım yiyelim.
Bu da benimkinden almış diye ben de aldım.
Hemen yiyoruz, hemen yiyoruz. Kötü bir şey çıktığını alma, iyi bir şey çıktığını al ya.
Kararsız kaldım. Bunu seçeyim yani, ne yapayım?
Ne geldi?
İlk ben bakacağım.
Zeynep beni meraklandırıyor. Böyle saklıyor sanki ben hiç görmeyeceğim. Ne?
İnşallah sevdiğim bir şey çıkar. Az da olsa sevdiğim bir şey çıkar. Nar ekşisi güzel bir şey.
Nasıl güzel bir şey.
Güzel, ben seviyorum nar ekşisini.
Ama nar ekşisi çok ekşi. <laughs> Nar ekşisi çok ekşi.
Ama güzel.
Hani çiğ köfteye katınca yine güzel oluyor da.
Güzel güzel. Ben seviyorum. Sade de seviyorum. Bu kadar alıyorum.
Tamam al. Ye. Yüzün ekşimesini neden kameralara saklıyorsun? Zeynep mükemmel. Tamam yeter. <laughs> Tamam yeter. Böyle böyle kaldı, tıkandı. Hangisi benim olsun? O, piti piti, karamel sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Biz size geldik, bitlendik, hamama gittik, temizlendik, tik tik tik, o bilmem ne, e, e, e. Tamam.
<laughs>
I, A, E, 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 keşke onu seçseydik.
Beyaz peynir, yemeklik salça. Bu da bana kalıyor bunda.
Ya mutsuzum, mutsuzum ya. Bekle, önce surprise olsun. Ben bunu surprise olsun.
Surprise.
Ben bunu yiyeyim.
Dur bari alayım elime. İnşallah iyi bir şey.
Evet arkadaşlar, bugün sizlere Samsung Tab 3 değil peynirli salça yiyeceğiz, tadacağız. Sizlerin karşısında ne yazık ki.
Hadi ye. İstediğini söyle. Güzelse abla bunu beğendiysen sabah öğle akşam sana yedireceğim.
Salça çok ekşi.
Ekşi zaten.
Yemeklik olduğu için. Hah. Şu an sıra sana geldi.
Dın dın. Dın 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 dın.
Ne? Ne çıktı? <laughs> Getir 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 getir. Ne çıktı? Zeynep saklama artık, göster. Zeynep.
Bir de gülücük koymuş.
<laughs> Sarımsaklı mayonezle bal.
Bir de gülücük koymuş anne. Bir de gülücük koymuş.
Biz sarımsaklı mayonezi sevmiyoruz çünkü cidden çok kokuyor. Yani ağzına o kokuyu aldığında böyle ağzını rahatsız ediyor.
Bu bal mı? Su.
Bal Zeynep.
3 dediğimde açacağım.
Tamam, 1 2 3.
<laughs> Zeynep geldi. Tükürdü, yutamadı çünkü. Bu sefer çok fazla kötü çıktı ya, değil mi? Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. <laughs> Tamam. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Arkadaşlar buradan kanalımıza abone olup yüklediğimiz videolardan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz.
Arkadaşlar buralardan da diğer videolarımızı izleyebilirsiniz.
Videomuzu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı sakın unutmayın.